Evet dostlar, ısı pompası dedik. Nasıl çalışır anlattık. Tasarrufundan, veriminden bahsettik. Şimdi biraz evin içine doğru girelim. Isı pompaları hangi sistemlerle birlikte çalışır? İki dakikada anlatıyorum. Isı pompasının bir mühendislik harikası olduğunu söylemiştim. Öncelikle panel radyatör sisteminiz varsa ısı pompasıyla cuk oturur. Ha, ısınma konforunuzu arttırmak isterseniz ihtiyacınıza göre ek radyatör de taktırabilirsiniz. Evin metrekaresi ve yapısına göre ihtiyaçlarınıza en uygun önerileri Vaillant'ın ücretsiz keşif ekibiyle hızlıca tespit edebilirsiniz. Hemen gelir bakarlar, çözümü de sunarlar. Yerden ısıtmayla da son derece uyumludur. Düşük sıcaklıkta çalışır, geniş yüzeye yayılır, enerji tasarrufu sağlar. Peki ya fancoil üniteleri? Heh, İşte burada işler güzelleşiyor. İlk olarak fancoil ne yapar, neye benzer onu bir anlatalım. Bu fancoiller ısı pompası vasıtasıyla hava üfleyerek ortamı hem ısıtır hem soğutur. Yani yaz kış kullanırsın. Otel konforu gibi. Evde hem sıcak hem serin hava isteyenler için birebir. Sıcak suyu da unutmayalım. Boyler yani su depolama tankını ısı pompasına bağlarsanız sıcak suyu tasarruflu bir şekilde her zaman hazır tutarsınız. Sabah duşa girerken "Uuu çok soğuk" diye bağırmaya son. Bir de işin güneş enerjisi tarafı var ki en keyifli tarafı bu. Eviniz uygunsa güneş paneli sistemi kurup ısı pompasını güneş enerjisiyle beslerseniz artık elektrik faturasına da elveda dersiniz. Evinizdeki sistem ne olursa olsun ısı pompası ona uyum sağlar dostlar. Vaillant'ın radyatörleri, fancoil'i ya da su depolama tankları da var. Aynı dili konuşan cihazlarla en doğru projelendirme için Vaillant'tan arkadaşlara danışmayı unutmayın.